Fıçı fıçı fıçı. Yeni bölüme hoş geldiniz. Ee, bugün yine bir Division Rivals bölümüyle karşınızdayım. Ee, bakalım yeni bölümümüzde hangi takımla karşılaşacağız? Kadro görüntüde e, Gomez'in galiba geçen maçtan kırmızısı var. Gomez'cimi değiştiriyoruz. Ee, Netinek. Üzgünüm bebiş, bugün sahada sensin. Yalnız e, ne yapsak ya? Eik de sol ayak, Mendy de sol ayak. Neyse kalsın. Kadrom görüntüde hiçbir değişiklik yapmıyorum şu an. Gidebildiği yere kadar devam böyle. Ya Burak, seni görünce aklıma o kaçırdığın goller geliyor. Çık şuradan. Maça başlıyoruz. İnşallah gülen taraf biz oluruz. Gaziantep Futbol Kulübü formalarımı giyiyorum kardeşim. Biz Türk'üz oğlum. Biz Türkiye'yi temsil ediyoruz. Hadi bakayım. Frense iki E Toiles. Ulan gene Gomis gelmiş. Bunu bu nasıl bir kadro arkadaş ya? Valentin Rozier var. Kante, N'Golo Kante, para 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 var. Montpellier'i bilmiyorum. Laborde büyük ihtimalle. Yine iyi bir kadrosu var. İnşallah istediğimiz gibi gider her şey. Hadi bakalım, kazanız mübarek olsun. Fabinho'cum şöyle sağ kanadı güzel açtın. Lingard. Bale. Lingard. Top kaybı. Beyler başladınız gene. Fabinho bak seni var ya. Sen adamsın oğlum, adam. Zaha. Jesus. Garethbale var. Hadi Garethbale. Karşıda Umut Meraş var gibi düşün. Garethbale. Hoca el var. Hoca el var orada. Vermedi eli şerefsiz ya. Lismelu. Lismelu de varmış burada ya. Eduard. Valentin Rosier. Valentin Rosier. Valentin Rosier. Rosier. Bravo Ederson. Rosier çıkmışken hadi seri. Rosier çıkmışken seri. At Jesus'a. Jesus. Baktı şöyle arkadaşlarına Jesus. Jesus. Van Bissaka'ya nereye Jesus? Dağlara taşlara attın ya. Hasan Kamara'ydı galiba bu. Evet. Bale kesmen lazım onu. Bravo Bale. Galler'le Bale. Adamsın Bale. Jesus. Ah be. Çekecektim geriye olmadı ya. Laborde. Eduard. Gomis. Buffett'in bir Gomis'e bak sen. Şerefsiz Gomis. Metin Mendy. Fabinho. Fabinho'cum bebeğim. Aşkım bir tanem yapma orada. Mendy. Digne bak bakalım etrafında kim var. Yine kimse yok ve topu kaybetmedik. Bravo lan Mendy. Jesus. İyi çekti. Jesus. Jesus. Jesus bıraktı Garethbale. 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 Zaha. Zaha keşke Bale'e verseydim ya. Aha. Free kick mi? Bale atarsın sen bunu.
Uy! Garethbale adam. Müthiş bir free kick golü. Müthiş bir free kick golü, bir sıfır öndeyiz. Hiç beklemiyordum. Helal olsun Bale. Yapıyorsun sen bu işi. Eduard. Zaha'cım kesemedin. Mendy kesecek şimdi onu bak orada. O da kesemedi. Rashford kesti. Rashford. Kadroda en çok verim alamadığım isim Rashford ya. Belki geçen bölümlerde de söylüyorum şunu ama. Zaha. Jesus. Zaha. Tekrar Jesus. Bale'i kaçırır mısın? Çok iyi kaçırdın Bale'i. Garethbale. Garethbale. Garethbale bir çekti. Plase'yi de koydu şöyle. Kalp yapıyorum sana. Kalp kalp. Sevgilerimi gönderiyorum sana. Haydi. Çok güzel sevgilerimi gönderiyorum sana. Garethbale. Dayı ne bağırdım böyle. Yalnız Bale'den şaşırtıcı performans. İki golle başladı bölüme. Helal. Hoca. Varan yok. Ağlıyorlar hemen hoca ya. Ağlatma hemen ya. Varan yok. Nkunku. Maalesef iki bir yakalıyor ya. Bu nasıl gol sevinci? Ben şimdi sana çakacağım biz ya. Sinir etti beni ya. Bu Fransızlar niye böyle ya? Kaşınıyorlar. Oho hoca. Ver artık şunu. Ver şuna kartı ya. Ha şöyle. Adam olacağım böyle. Van Bissaka yapma. Zaha hadi lan. Hadi. Aha geldi. Geldi. Aa. Nasıl nereye? Ya. O Bale. Garethbale ya oğlum o nasıl vuruş la ya? Ya aha bir tane daha geldi. Jesus müthişsin. Jesus. Ya nasıl tutuyor ya? Ne uğraşmış ya? Oo, Laborde Mendy kapı Mendy kapacak şimdi onu Mendy. Mendy ben hoca bunda faul var. Hoca yüzünü de attı adamın. Laborde dışarı attı. Dayım sağlam geliyor. Ederson. Bravo Ederson. Fabinho. Fabinho reis. Top kaybı. Olsun biz de Zahacık. Zahacık attı şimdi. Jesus. Jesus nasıl atıyor Zaha'ya? Müthiş atıyor. Zaha da harika atamıyor. Ve gol. <laughs> Ağla oğlum ağla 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 ağla. Bak şimdi bak sevince bak. Al sana böyle sevinç. Flüt ettiriyorum sana. Al. üç bir yaptık. Devam devam böyle devam.
Uuu ne faul hoca. Hoca illa faul verecek bir yer buldu ya. Gomis kullandı. Eduard. Baba ne yapıyorsun? Wan-Bissaka orada. Ama Mendy. Oo, Ederson uzadı. Reis uzadı. Attı. Bravo lan Ederson. Helal olsun koçum. Yürü Garethbale. Ya Galler Türkiye maçındaki gibi oynama bana ya. Bana normal Garethbale gibi oyna ya. Aha. İyi hata yaptı. Şimdi Jesus yürümen lazım artık bugün. Oho! Kante. Yakışmıyor ama sana böyle şeyler. Vallahi yakışmıyor ya. Mendy sen de hepten sıçıyorsun ha. Ama orada Lucas Digne var. Lucas Digne. Baktı şimdi şöyle bir Zaha. Zaha ne yapacak? Zaha müthiş döndürdü etrafında. Wilfred Zaha. Jesus müthişsin. Bir de bir müthişlik daha yap. Orada iki kişi geldi adamın yanına ya. Ah. Güzel denedik ama olmadı. Şimdi Jesus da. Ama Jesus kaptırma bebeğim. Aferin. Zaha ne yapacaksın? Digne. Dön bir daha. Zaha. Bak şöyle Zaha'da sağda Zaha'da diyorum onu. Fabinho. Lingard. Oradan giremez o. Fabinho, Zaha. Adam iyi set kurdu içeri. Jesus. Dayı atsan üstünden ya. Yalnız Netinek. Harika müdahale. Çok bayıldım bu müdahaleye ben. Ah olmadı. Uş. Ah. Ah olmadı be. Ol geldi. Aa Digne vurdu kafayı. Çıkmadı lan top. Vururum oradan o. Ah be olmadı. Lan kendi adama çarptı ya. Aha. Aa. Yapma ya. İlk yarı bitti üç bir ya. Atmamız lazım. Daha çok atmamız lazım. Atmamız lazım. beş altılık dur maç ama olmadı ya. Atacağız atacağız hadi. İnşallah. İkinci yarıya kızan başladı. Gomis. Laborde. Nkunku. Gomis. Laborde. Valentin Rozier. Laborde. Ne yapıyorsun Labordeciğim? Eduard. Bravo Mendy'ciğim. Harikasın sen var ya sen. Bayılıyorum. Oha. Direkt kırmızı ver şuna ya. Direkt kırmızı ver şuna ya. Direkt kırmızı ver şuna. Aa. Sarı veriyor. Çıldırıyorum ya. Adam sarı veriyor ya. Aa.
Oy, geçiyordum az kalsın ha. Çok skill bilmiyoruz ya, öğrenmemiz lazım. Hep aynı şeyler tabii ama. Ne yapacaksın işte, fakir hayat. Wan-Bissaka. Ne yapıyorsun oğlum? Heh. Lingard. Hadi oğlum hadi. Dayım aldı topu. Gomis. Kaptıracak onu. Ah, kaptırmadı lan. Gomis'ine iyi, iyi geldi bu sefer. Bravo Mendy. Bir daha bir daha bir daha. Olmadı. Ay çok sağlam geldi ya. Hayır hayır hayır. Allah'tan çok kötü vurdu. Bravo Netinek. Bravo Ederson. Ederson'cum sen şöyle bir şey yaparsın. İyi çıkacağız oradan. Bak nasıl iyi çıktık. Fabinho. Zaha. Jesus. Wilfred Zaha. Bravo Zaha, iyi çektin. Şimdi Lingard. Lingard'cığım ama onu orada yapma ya. Skill yapacaktım olmadı. Kante. Edouard. Kamara. Bafetimbi Gomis. İyi geldi çocuk. Gomis Allah'tan dışarı attı. Ters ayağı kötü herhalde bunun. Yine pasla çıkıyoruz. Mendy, Fabinho. Şu tek topuna bayılıyorum senin. Şimdi niye? Hadi artık. Bak adam adam kaydığı yere niye atıyorsun ya? Ay bravo Lingard. İyi yardım savunmaya. Fabinho çok iyi gördü, geldik. Bu sefer iyi geldik. Bu sefer çok iyi geldik. Bu sefer müthiş geldik derken yine N'Golo Kante kesti hatamızı. Gomis. Nkunku aman dikkat. Aman dikkat. Aman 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 aman. Ya önüne düşme işte ya. Düşme işte ya.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Ay senin dizine başlayacağım ya. Nasıl bir gol sevinciyse o kudurtuyor beni. Hadi hadi. Oğlum beş birlik olması gereken maç en az şu an üç iki ya. Hadi abi. Tam taşak yapıyoruz, hadi artık ciddiliğe mi döneceğiz? Beni buna zorlamayın lütfen. Rozier. Hayır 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 hayır. Ya. Ah. Ederson. Kimpembe. Fabinho. Dayı. Fabinho. Takımın sana ihtiyacı var, sen ne yapıyorsun? Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Nasıl üç üç yakalıyor adam ya? Yapma sen de şunu be.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Oyuncu değişikliği yapmamız lazım. Orta saha olmuyor böyle. Kudüs girsin bir kere. Burak biliyorsun yerini.
Şuraya da bir Jesus koyalım. Jesus'u kanada çekelim. Kudüs'ü altıya çekelim. Rashford sekizde oynasın. Hadi. Hadi hadi. Gelecek hadi. Hissediyorum o gol gelecek. Bu maçı biz kazanacağız ama böyle zorlu olmamalıydı ya. Jesse Lingard. Bir şey demiyorum ya. Abi niye top senin önünde kalıyor ya gene? Bak gene önünün önünde kaldı. Bak gene onun önünde kaldı ya abi. Ederson. Aferin Kudüs. Diyeceğim de nereye? Jesus lan. Christopher Nkunku yetenek bravo. Hadi Jesus, hadi Jesus. Kral Burak Yılmaz. Kral. Yürü kral. Bak önünde Rashford var. İyi pas Rashford'a. Rashford Rosie'yi yiyemez. Rashford o topun sende kalması lazım ya. Ay yollayalım o topu. Netinek. Bu maçın gerçekten şu ana kadar en iyisisin. Yaptığın müdahaleler olsun. Helal olsun. Ama yemeyelim gol. Yani yem kaybetmeyelim maçı. Yok artık ya. Ay. Yapma ya. Abi düzgün pas atacaksın ya alt tarafı. Pas X tuşuna basacaksın ya. Yok. Yürü yürü Burak yürü. Yürü kral. İyi döndü Rashford. Hoca ver artık şu faulü. Kante'ye at ikinci sarıdan. Sarısı var bunun galiba. At abi. Helal olsun. At abi ya. Bale bir güzellik daha yapar mısın bana ya? Hadi Bale lan. Hadi Bale lan. Ay! Direkten döndü. Ay! Yapma lan. Ay! Hadi hadi olacak demek. Olacak demek bu. Hadi Kudüs. Muhammed Kudüs. Yürüyün abi. Jesus. Arkadan gelen atacak onu. Hadi kim var burada? Yok mu kimse? Aferin Mendy be. Ama hadi Netinek. Aferin. Hoca faul var. Tamam devam ettir. Güzel. Kral. Yürü kral. Kral. Yürü. Çek kral. Çek kral. Bravo kral. Yürü kral. Hoca penaltı. Aha. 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 Gol. Yes. Yes.
Ağla oğlum ağla, git ötede ağla. Ulan ecel teri döktüm gol, şu golü atarken ya. Ulan yine Jesus, yine Jesus yalnız. Yine Jesus, yine Jesus. Helal olsun Jesus. Bu takımın gerçekten sen simgesisin. Hadi kral, yürü kral. Yürü kral. Adamsın, kral attı. Kral Burak Yılmaz atar onu. Kral Burak Yılmaz. Bitti bu maç. Bitti oğlum. Bitti bitti. Kral. Bitti oğlum bu maç. Kral be. Vardı. Aha rakip çıktı. Uf, ecel teri döktüm ya. Bu arada öpücük sesi çıkabilir, o elimi öpüyorum gol sevincinde onunla. Ee, bu bölümde bu kadardı. Yani ne diyeyim başka, dur bir yüklensin bakalım ekranda ne çıkacak. Burak sekiz nokta bir oynamış, oyuna girmiş. Ee, bakalım Division altıdayız bu arada. Kaç şeyimiz artmış? Ratingimiz. Ona bir bakmamız lazım. Hmm, FUT Champions elemelerine var daha ya. Onun ayrı bir videosunu çekeceğim zaten. Onunkini boş ver. Bizimki yedi yüz doksan bir olmuş. İyi, fena değil. Bir sonrakinde inşallah sekiz yüzlere geliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere canlarım. Fıçu fıçu fıçu. Bye bye.